Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere Kalp Yarası hakkında tahminlerimi sunmak istiyorum. Analiz videomuza hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde aşk ve heyecan dolu sahneler bizleri beklemekte. Ayşe çaresiz şekilde acılarıyla uğraşmaya bir müddet daha devam edecek. Azade Ayşe ile asla Ferit'in ilişkisine müsaade etmeyecektir. Onların beraber olmaları için dediği gibi Ferit'i evlatlıktan reddedecek. Ve bu durum Ferit'i zaman zaman Ferit'i de aşktan vazgeçmesine neden olacak. Zümrüt ve Hüseyin ise evliliklerinde çok ciddi kararlar almaya başlayacaklar. Zümrüt asla Hüseyin'i affetmeyecek ve onların evlilikleri bitme noktasına gelecek. Zaten Hande de gittikçe kirtikleşecek ve delirmeye başlayacaktır. Bu haliyle birlikte Ferit ve Ayşe'nin sonunu getirecektir. Ve söylemeden geçmeyelim, Yaman eskisinden daha çok hırslı olacaktır. Arkadaşlar hoşça kalın canlarım.